Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Evet değerli hazırım. Öncelikle musallada bulunan bu kardeşimize Rabbim gani, gani rahmet eylesin inşallah. Taksiratlarını affeylesin. Siz sevdiklerine, eşine, dostuna, ailesine sabrı cemil ihsan eylesin. Bizleri de kendilerinden ibret aldırdığı, ders çıkarttığı kullarından eylesin. Evet değerli cemaat-i Müslümin, bu kardeşimiz o gün insanoğluna eliyle ne gönderdiği veyahut neyi teğet ettiği, yapamadığı şeyler haber verilir diyor. Böyle bir yolculuğa çıkıyor, ahiret yolculuğuna. Ahiret yolculuğuna çıkmadan önce sizleri fazla tutmayacağız. Eliyle önceden ne gönderdi? İşte iyi bir kul muydu, iyi bir eş miydi, iyi bir komşu muydu, iyi bir baba mıydı? Bu gibi şeyler dünyada Allah'ın yarattığı fıtrat üzerinde mi yaşadı, yoksa Allah'a isyan mı? Bu bağlamda ailesinin duyarlılığı bizleri de memnun etti. Biraz önce bir kardeşimiz geldi, dedi ki bu sanayi esnaflarımızdan hocam alacağı vardır, vereceği vardır ki ailesi şunu istemekte. Durmuş Gümüş değil mi? Durmuş Gümüş diye bir kardeşimize alacaklı olanlar, verecekli olanlar ona başvurarak alacağını vereceğini onunla hesaplaşmasını istiyorlar. Özellikle sizlerden istirham ediyorlar. Bunu paylaşmış olalım. Bir diğer husus, her zaman paylaşmış olduğumuz, bizi musallaya geldiğinde bizi de ilgilendiren, siz kardeşlerimize de ne kadar tekrar etsek o kadar faydası olan şu hadisi şerifi paylaşarak inşallah cenaze namazımıza geçeceğiz. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, erkekler cenaze cenazeyi omuzlarına aldıklarında, yani alıp biraz sonra namazdan sonra değil mi? Kabir hayatına, o berzah aleme doğru yolculuğa çıkaracağız. O cenaze iki türlü feryat eder. Cenaze iyi bir kimse ise beni gideceğim yere bir an evvel götürün der. Ta ki diyor cenaze diyor iyi bir kimse değilse dünyadayken işte Allah'a karşı Allah'ın indinde kulluk bakımında veyahut insanlarla olan ilişkilerinde iyi bir kimse değilse beni nereye götürüyorsunuz diye feryat eder. Ta ki Bunu diyor insanoğlundan başka her türlü varlık duyar. İnsanoğlu duymuş olsaydı düşüp bayılırdı diyor. Evet, Allah'ın Resulü böyle buyuruyor. İnsanoğlu duymuş olsaydı düşüp bayılırdı. Rabbim inşallah bu kardeşimizi beni bir an evvel gideceğim yere götürün diyen kullarından eylemiştir. Bizleri de bu safhada kalan ömrümüzde bu söylemi söyleyecek sözlerde bulunmayı, eylemlerde bulunmaya, kendisine Rabbim kulluk etmeyi cümlemize nasip eylesin. Evet değerli hazırun, mevtamızı nasıl